Selamünaleyküm canolar. Bugün görmeye alışık olmadığınız bir videoyla karşınızdayım. Evet, ormancı oynayacağım. Saber aldım. Düşündüm düşündüm, dedim ki bu kurbanlarım sürekli benden yani tank izliyor. Biraz farklı bir içerikle karşınızdayım. Biraz böyle bir tanka ara verelim. Siz de zaten yorumlar öyle yazıyorsunuz. Abi artık tank oynama, biraz başka hero'lara yönel diye. Yani onlar oynamaya çalışacağım. Bugün Saber'la karşınızdayım. Solo girdim. Mahir yok yanımda. Batu da yok. Bizim takım şey çıktı arkadaşlar ya, bir iyi bir sövdüler bana. Oran atmazsan sana salmam, eğer şey yaparsan Saber alırsan fidlerim diye. Biri gitti Lesley aldı, biri gitti Rafael aldı. Fidleyeceğiz dediler de bilmiyorum. Benim ömrüm zaten bunlarla geçti biliyorsunuz. Yine taşımaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Garibin yüzü gülür mü diyerek. Karşı takımda ben şimdi Harley'i tek... Aa, Harley şey çıkmış zaten, infazmış. Harley'i teklerim ben burada. Hayayı bulursam da teklerim. Belerick harici zorlanmam diye düşünüyorum. Elim bir aralar Saber oynardım. İnşallah elim soğumamıştır. Gerçi Saber'ın da oğlum öyle kolla falan bir alakası yok ki. Düzgün pozisyon bulacaksın. Ultini düzgün atacaksın. Farmı da düzgün yaparsan Saber taşıyabilir arkadaşlar. Birkaç tem çıkayım zaten alayına tek. Direkt kafalarına kafalarına vururuz. Kimi bekliyoruz? Oo, karşıda iki kişi Suriye'den bağlanıyor. Evet. Sıkıntı. beş bin aboneye doğruca hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın bu videoya. Siz like ve yorum attıkça kanal önerilenlere çıkıyor ve daha fazla abone geliyor. beş bin abonedeki sözümü biliyorsunuz. dört kişiyi seçeceğim aranızdan, onlarla birlikte oyuna gireceğim. Instagram'ı bu videonun altına açıklamalar kısmına bırakacağım. Kazanan kişiler bana Instagram'dan ulaşacak. beş bin, beş bin abone olduğum gün videoyu attığımda siz o videonun altına I D'nizi yazacaksınız. Ben de aranızdan birinizi seçeceğim. Yani dördünüzü seçeceğim, birinizi değil. Onlarla birlikte oyuna gireceğiz. Günü ver haydi artık. Dol artık, söyleyecek bir şey kalmadı. Maça başlayalım. Daha herif gelecek. İyi geldi. Başlayalım bakalım. Oğlum elim ister istemez dolaşıma gidiyor lan. Şöyle alayım. Bence var ya, ben ilk bunu tamamlayayım ya. Bir şey diyeyim mi? Vallahi şunu şöyle tamamlayayım. Ondan sonra şey yaparız. Bekleme süresi ayakkabısını çıkarız. Buff, buff'tan gelen bekleme süresi yetmiyor. O az yani. Buradan da doğru yere gideriz. Cecilion'umuz var. Bence oyun uzarsa alırız ya. Şu an inşallah ikisi, ikisi de fitleyecek dediler, ikisi de yukarı gittiler la. İlginç. İnsanlar da bir tuhaf var ya. Man, nadir manyak ver beni buluyor. Beni buluyor ya. Yemin ediyorum deli deli çekiyor ya. Şöyle şurayı hızlıca alalım. Oğlum buff çok vurmadı mı bana? Oh, Akdeniz yukarıda çıkmış. Hemen gideyim Akdeniz'i alayım. Akdeniz'in yukarıda çıkması çok iyi oldu. Şöyle dokunduralım Akdeniz'e. Hop. Hop. Eski Saber. La çalma. Çalma oğlum, çalma çalma. Malın evladı çalma. Tövbe estağfurullah. Ben de seni farmını alırım. İt oğlu it. Abi düzgünce bir maça gireceğiz. Yemin ediyorum bak yaptıklarına bak ya.
Ondan sonra Ekrem niye küfür ediyor diyorlar. Ekrem bunlara küfür etmesin de ne yapsın? Gitti oradan beleş kilo aldı. Karşıda sattı valla. Sarhoş gibi oyun oynuyorlar. Bunlar kill aldıysa karşı takım çok kötüdür yani. Ben burada bunu anlarım. Red'i de hemen alayım. Ondan sonra aşağı gideyim. Aşağıda dört olurum yüksek ihtimal şu diğer ormanda. Alalım şuraya şöyle. Güzel, bunu da çıktı. Şimdi buradan bekleme süresi botunu çıkalım. Oo, aşağıya gerek kalmadan dört olduk. Hayabusa buraya mı geliyordu? Hayabusa sanki buraya geliyordu yanlış görmediysem. Burada niye kimse yok? Aynen Haya burada. Ay sonunda götü kurtardı Hayala. Erkenden turtle yapacağım. Ben genellikle orman oynarken böyle turtle hemen erkenden alırım. Çok farklı bir şey. Siz yapmayın aman. Gidin siz midinizi farmlayın. Ben şimdi bunu böyle bir alayım buradan. Koç gibi çıkarayım hemen. Hayabusa burayı görmesin. Yukarıda sürekli T F oluyor. Aldım aldım çıkarttım. Çarpı atacağım buna. Ona ulti atsam keseriz lan aslında. Çok güzel çok güzel. Aslında ultiye de gerek yokmuş da. Burada durumlar nasıl? Geliyorum sana doğru, geliyorum sana doğru. Harika, onu da kestik. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel hemen. Güzel lan, free free iki tane kill topladım. Bunu tamamlayacağım. Ondan sonra da yedi denize çıkarız koç gibi. yedi denize var ya, ben bayılıyorum ya. İtem hem çok ucuz. Böyle maddiyatın önemi yok yani o itemde. Allah'ım beş, dört. Bıçağı ölecek la. Vallahi bıçağı. Oy, onun kışkırtmasını yemeyelim. Aşağı gideyim, redimi alayım bir de. Bunun redi var mı lan? Aa, redi var bunun. Ben bu redi sana verir miyim aya? Beleşten redi oğlum, daha ne? Lilia'yı mı kessem acaba? Ölür mü? Vallahi ölür. Bye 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 bye. Free free kasıyoruz arkadaşlar. Free free. Saber bu böyle zaten ya. Bulduğunu indiriyor. Bulduğunu indiriyor. Yedi denizi çıkalım şuradan. Ben bu maçı taşıyacağım. Ben tilt olmayacağım. Tilt olursam taşıyamıyorum. Böyle fitil atıyor bende, o zaman hiç oynayamıyorum. Yukarıya gideyim. Yukarıda Gui'yi keseyim, indireyim. Şu midi bir ittireyim bir tur. Geliyorum. Bir gözüm orada. Harikasın. Öldün mü?
Takım arkadaşın katledildi.
Sen ne yapıyorsun lan deli?
Hayabusa zaten öldür. Lesley'in ulti attığını gördüm, o yüzden gitmedim. Bunu alayım. Haya'nın buff'ı var. Haya'nın buff'ı var. Direkt Haya'nın buff'a gideceğim. Kendi buff'ımı almayacağım. Bak ona da çalmaya geliyor ya. Haya'nın buff'ı var. Şunu var ya hemen şurada bir çıkartırsam çok iyi olur. Çok güzel, Haya'nın buff'a da çöktük. Aşağıya gideyim, Halle'yi keseceğim. Erkete yattım bak.
Arkadaşın katledildi.
Bekle bekle bekle. Ultim bir gelsin. Ultim bir gelsin, keseceğim onu.
Ezip geçti.
Turtle'a da vursun. Hasarı Turtle'a da vursun. Madem öyle. Red'i alır mıyız? Alırız. Buradan bu red'i alırız. Ama yo, çarpım yok. Geri çekil. Çarpıma altı saniye beş saniye. Bekletiyorum hala. Tamam şimdi alabilirim çarpı şeyi.
Takımın kaplumbağayı
Geri çekil bak, keserim. Vallahi keserim, hiç affetmem. Burada ne oluyor? Oğlum bu Guyu sarhoş mu? Ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu Guyu? Manyak lan.
katledildi.
Bak Beleri'ye bak. Belerik ne yapıyor bak. Oğlum manyak olursun lan. Zaten var ya bunlar maçalaydı. Yemin ediyorum kendime yani lanet okurdum. Bunlara maç mı verilir? Ve şey ulti atamadan kestim onu. Oğlum yaptığım hiçbir şey yok ya. Hasara devam edeceğim. Yaptım vallahi hiçbir şey yok bak. Sadece gidiyorum ulti atıyorum. Sadece gidiyorum ulti atıyorum. Şu, bu, şu an alayını keserim. Ay çarpı çok kötü attım. Hayayı da keserim gelsin. Saniyesine tek yer. Ama redim bitmiş. Gideyim ben bir redimi alayım. Red çok önemli.
Kule yıktı.
Bundan sonra bir umutsuzluk kılıcı da kılıcı da kılıcı neyse bir umutsuzluk kılıcı daha yapabilirim. Saniyede tek atacağım. Saniyede.
Takım arkadaşın katledildi.
Saniyede tek atacağım, izleyin siz. Lilia'yı mesela tekler miyim? Ha teklerim, bir şey diyeyim mi? Oy gördünüz. Gördünüz, yemin ediyorum saniyesinde tek yedi lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultim yok ama oraya oynarım. Oynayamazmışız. Yengecimi alayım.
Takımın bir
Ultisiz girmek istemiyorum ya. Ultisiz çok sıkıntıdayız. Hayanın buff'a mı gitsem acaba yine? Rafael geliyorum, Rafael bekle. Eyvah, karşı ayaş bilmiyor lan. Vallahi karşı ayaş bilmiyor. Ben bu maç var ya artı otuz kırk kilo alırım lan. <laughs> Oyun uzadıkça. Baksana her şeye tek atıyorum.
düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Gelir mi?
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Gördünüz mü lan? Lan ölmedim ölmedim. Ay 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 bırak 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 beni. Lan geliyor daha. Öldü. Sattı. <laughs> Gui'yi de tekledim var ya, yemin ediyorum şu an acayip hoşuma gitti ya Saber. Saber baba. Arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni.
Takımın bir
beş bin abonede görüşmek üzere hepinizle. Ha bir turtle daha alayım, ne öreyim. Alayına, alayına tekliyorum zaten. Umutsuzluk kılıcından sonra bitmeyen savaş yaparım. Bir de onu pasifiyle vururuz. Bunu kaç saniyede alırım ki acaba?
takım arkadaşın
Hızlı aldım. Bayağı hızlı aldım. Ba çarmıya geliyor bak bak.
kaplumbağayı katletti.
Şurada birileri yok mu lan? Bak bir pusuya yatayım da birini keseyim la. Beliriye bak, tek başına oraya gitmiş.
Takım arkadaşın
Bak arkadaşlar burada pusuya yattım bak, biri gelecek buraya.
efsanevi.
Hop gördünüz değil mi? Luck. <laughs> Oğlum acayip var ya, mükemmel ya. Haya nerede Haya? Haya bunu alamadan ölecek yine.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın
Yalnız ben gideyim de bir redimi alayım. Redsiz oynamak istemiyorum. Bizim buff'a da çökebilirler ha. Buff'ımı da alacağım, gideceğim. Harley ölümüne susuyor Harley. Harley vallahi ölümüne susuyor. Haya lütfen git bak Haya. Canın okumayayım, git bak. Yanıma biri gelsin, yanıma biri gelsin. <laughs> Çok gezenin ayağına bok bulaşır Ekrem. Sen niye bu kadar geziyorsun ya? Bıçaklarım da yoktu. Bıçağım olaydı Harley'i havada tekleyecektim. Ölümsüzlük çıksam mı aslında? Oğlum bizde geri vites yoktur aga. Alayına banmam. İnşallah buff'ımı almazlar bari. Bizim Xbox'ta ne yapıyorsa. Tek başına var ya, herif gidiyor gidiyor orada kasıyor ya. Bu Leslie ile şey bana iyi bir sövdüdür Rafael. Cevabını da videoda veriyorum. Ya abi şu önyargılı davranıyorlar ya. Beni tüm öldürüyorlar o zaman ya. Bir oynayak da öyle karar verin lan. İyi mi oynuyoruz, kötü mü oynuyoruz? Bir de Saber'a önceden şey çıkıyorlardı. Şu fırtına çıkıyorlardı. Acaba hala çıkılıyor mu?
Kuleniz saldırı altında.
Oy, buff'ım gitti sandım bir an. Vallahi buff'ım gideri çok üzüldüm.
Lord yakında dirilecek.
Vay hain, vay hain, vay hain. İnfaz almış bir de, vay hain. Ben seni biliyorum, bekle Guyu, bekle bekle bekle. Adam varmış da pusmuş ya. Buff'ı da mı verdim lan ben o adama? Vallahi buff'ı da vermişik.
Bekle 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 bekle. Ben ben bunu unutmam abi, ben bunu unutmam. Kurt kışı unutur ama kurt kışı geçirir ama yedi ayaz unutmaz. Benimki o misal şimdi var ya, beklesin o. Oğlum herif iyi pusmuş yalnız lan. Maç yalnız gidebilir. Takımda sadece ben kastım. Şunlara bak, adamlar iyi değil yani. Tamam A D C'miz var da A D C'miz Allah'a emanet. Allah, adamları kasırıyorlar zorlu lan. Şu redimi alayım bari. Red'e mi pustunuz lan yoksa? Red'i hızlıca çıkarayım bari de. Keseceğim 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 keseceğim.
Bir düşmanı katletti.
La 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 la. Ulti yemeyeyim lan. La la la. Uf, Benedetta'nın kışkırmasını şey yaptım. Şimdi ne Benedetta'sı işte şey. Belerik. Şöyle gideyim bir canımı neyim toparlayayım. Bitmeyen savaşı bir çıkaydım. Birazdan burada pusuya bekleyeceğim yine de. Yo, canım az aslında, gitmemem lazım. Buff'ım çıkacak da. Bu da benim buff'a pusabilir. O yüzden benim buff'ı korumanız lazım arkadaşlar.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşı kuleniz saldırı altında.
Of, tilt oldum. Tilt oldum. Vallahi tilt oldum. Çok öldüm ama. Her şey çok güzel gidiyordu. Niye, niye böyle oldu birden? O da öldü. Guyi kastı. Oğlum adam beni bir kesti. Ondan sonra var ya, yemin ediyorum Arap atı gibi açıldı la sonradan. Kötüler abi. Vallahi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Buff'ımı koruyun la. Buff'ımı koruyun la. Buff'ımı koruyun. Bundan sonra bir ölümsüzlük mü?
Kuleniz yıkıldı.
Ver ver. Direkt bundan sonra şey çıkacağım arkadaşlar. Ya şey çıkarım. Midas'ın kılıcını çıkarım ya da direkt kaini çıkarım. Buff'a da çökecekler. Çöktüler mi? Guyu'nun stun'ına yakalanırsak sıkıntı. Guyu hala bak orada hala bekliyorlar. Kesip kesip ölüyorum ben, anlamadım ki.
Düşman kendini attı. Buraya kadar.
İyi iyi bari benim için sattılar, benim için sattılar. Leslie oyna lan onu. Leslie ölecek. Vallahi ölecek. Belleri öldü lan.
Katledildi.
Bundan sonra kill işi satmayacağım. Zaten kill'de çok öndeyim. Ki oğlum beni şey belir görmüyor lan.
Altında.
Ya bu maçı kaybedersem yemin ediyorum arkadaşlar zoruma gider ya. Ben hak etmedim bu maçı kaybetmeyi ya.
Düşman ikide iki attı.
Tiplere bakar mısınız ya? Oyun başında ne kadar ezdiysem. Yok abi taşıyamadım ya.
Lord mu gidiyor? Benim Gui ile Lilia'yı çıkartıp çıkartıp Lord almam lazım. Lord gitmiyor. Red'de mi? Red'de oğlum baya her an şey yapabilirler.
Üst kuleniz saldırı altında.
Çok sıkıntıdayız şu an. Önden gidemiyorum ki. Birinin önüne gidip görüş vermesi lazım.
İstediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam.
Birinin önüne gidip görüş vermesi lazım. O Harley buraya gelir. Beni gördü. Burada bir, bir pusu bir pusu.
Bu an için dilemiştim. Biri daha öldü.
Bir düşmanı katletti.
Bu abi bu bu bu. Böyle pusa pusa keseceğim. Buff'ı alamıyor zaten.
Arkadaşın katledildi.
Öldüm.
Düşman seri katile bağladı.
Of. Of. Ekrem ne bok yesin. Ekrem ne bok yesin. Herifler anladı, direkt bana geliyorlar. Allah'ım şaka gibi maç. Şaka gibi maç. Allah'tan Lord'a girmiyorlar bunlar.
Kuleniz saldırı altında.
Ölmemem lazım artık. Çok dikkatli oynamam lazım. Ölmemem lazım da. Of.
Buraya kadar.
Güzel güzel güzel. Şey çıkacağım, ölümsüzlük çıkacağım. Ya da Athena'nın kalkanı ver ya. Bekleme sürem. Bekleme sürem artık onu unutacağız. Yapacak bir şey yok.
Üstünüz saldırı altında.
Şunun vurduğu hasara bakar mısınız ya? Ölmem ölmem.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Lordlara değiller. Guyu orada çok sattı. Bunlar da satacak. Biz sattık zamanında, bunlar da satacak.
Geri çekil.
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Mek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Buff'ı almam lazım. Red'e gideyim bari, Red'e alayım.
Gerçek
En azından hasarımı tamamlar Red.
doğrudan hareket.
Guyu yok, en azından pusamazlar, ondan eminim. Beni korumaları lazım ya. En azından Rafael'in benimle donanması lazım. Böyle bir şey başıma geleceğinden adım kadar emindim. Onu ben bir yerim kardeşim, bir yerim onu ben. Of, geri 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 çekilin lütfen, geri çekilin. T F'ye hayır, T F'ye hayır.
Kuleniz saldırı altında.
Hayabusa'nın ultisini aldırız bu. Çok güzel.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Harika. Ultim bir gelse, ah ultim bir gelse oraya oynayacağım. Vallahi ultim bir gelse oynayacağım.
Thank you.
Bundan sonrasını tank çıkacağım arkadaşlar. Sıkıntı, hatta ölümsüzlük çıkarım belki bundan sonra.
Lord için Lord'a ben hasar vuramam ki. Neyle vurayım? Can mı çalıyorum? Biraz daha önde olsam fırtına alırdım o zaman belki.
Düşman lordu katletti. Düşman katledildi.
Ultimi harcamasaydım keşke. Guyu doğdum adamlarda. Guyu her yere pusuyor la. Şerefsiz gibi oynuyor aynı la. Red'im çıkacak. Şu Red'i bir an önce almam lazım. Yani ben bu maçı kaybedersem ne yapacak hiçbir şeyim yok. Görüyorsunuz siz. Daha ne öreyim oğlum ben.
Takımın bir kule yıktı.
Benim asıl benim pusup bir yerini birini bir yerde indirmem lazım.
Geri çekil.
Geri çekil Cecilion, sen ne yapıyorsun oğlum? Cecilion sen ne yapıyorsun? Aptal herif.
Seri katil. Takım arkadaşın kat.
Vallahi aptal. Yemin ediyorum aptal. Yaptığı harekete bak, önden gitti sattı la.
Geri çekil.
Canımı yenilemem lazım. Oh şu bitti sonunda. Ver ya kain ver, bir büyü direnci daha alayım. He, rakip hep büyü çünkü. Tekledim hadi oğlum.
Kana susamış.
Çok güzel, onu da aldım.
De iki.
Lane'leri itin, lane'leri itin, lane'leri itin. Kazanacağız hadi. Aşağıya tutsun biri. Oğlum minyonlar nadir vuruyor. Lan minyon öleceğim. Vallahi minyon öleceğim ha. Buff'ımı alayım da öyle gideyim. Geri çekil lütfen bak, bunu çalmak gibi bir hata yapma. Yemin ediyorum ağır küfür ederim sana. Güzel. Herif en azından akıllı çıktı, çalmıyor. Beyz atmayın, bu adam benimle dolanıyor zaten. Pusu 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 pusu.
Katledildi.
Burada biri var mı? Çek abi, bu red, red benim, red benim, redimi sal.
Laboratuvara geri dönüp
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Tekledik tekledik hadi. Hadi oğlum.
Takımın bir kule yıktı.
Haydi oğlum bitireceğiz bitireceğiz. Saldır saldır saldır. Ultim gel lan. Bitti bitti abi. Lesley sonradan toparladı la. Vallahi olan sonradan toparladı la. E minyon bitiririz.
Üstünüz saldırı altında.
Allah'ım. Yo yo export tutar, export tutar, export tutar. Bir de oyun bunlar bizi bunlar bitiriyormuş. Oy bitirdik.
Maç bir ara gidecekti de sonradan Allah'tan Allah'tan tuttuk. Leslie kastı biraz. Az bir şey oynamaya başladı herif. M V P'li ver aga ya. Güzel ya vallahi ben de eğlendim ha. Bir ara tilt olacaktım da. Sürekli tank tank bir yere kadar değil mi? M V P. Hiçbirine vermeyeceğim ya. Hak etmediler. Hatta şu report edebilsem şu şeyi Cecilion'u report edeceğim. yedi on bak hele şunlara. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse tabii ki yorumlara da oynamam gereken şampiyonları yazın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.